Merhaba arkadaşlar. Biz oyun alanına geldik. Ay çok güzelmiş bu mısır. Hadi bana mısır bak, bu, bu tencere var ya, bu tencerede bana bir tane mısır haşla. Hadi haşla da, haşla da beraber seninle onu yiyelim. Ay kapağını da kapattın. Aferin sana. Çok güzelmiş mısır. Ay alayım da yiyeyim ben. Ay çok güzelmiş bu mısır. Peki başka ne var orada? Aa, bıçak mı var? Bıçakla pasta mı kesiyorsun? Hadi pasta kes. Bir dilim pasta yiyeyim ben de. Bak bu abi de yiyecek galiba. Heh. Evet, bir dilim de pasta alabilir miyim? Ay teşekkür ederim. Bu pasta çok güzel.
İçini de yıkayayım mı?
Evet çok güzel olur. Yanına da çay koy. Hop teşekkür ederim. Ben şimdi bu pastayı böyle yiyeceğim. Hmm. Sen de ye tabii ye. Hadi ye bakayım. Ay çok güzelmiş bu pasta. Şimdi ne yapıyorsun? Çay koydun mu? Merhaba. Çay koydun mu bize?
Bu ne?
Oo bak şimdi burada bardaklar var. Dur. Bardaklarla beraber çay içelim olur mu? Hop.
Bunlarla
Al bakalım. Gel.
onları
Gel. Oradan almana gerek yok. Oraya mı çıkacaksın? Ama ya düşersen?
ne?
Dikkatli bir şekilde çık, tamam mı? Aferin sana. Hadi al bakalım orada neler varmış.
Aa, çatal da var.
Evet, çatal var, kaşık var. Her şey var. Ketçap var, mayonez var. Hadi yeter onlar bence. Hadi gel. Gel hadi. Aa, onda ne varmış öyle? Tuz mu var? Hop, hadi bakalım. Hadi oturalım. Hadi otur bakalım.
Ben de servis.
Tamam, sen de, sen de yapabilirsin.
Aa,
Evet, çok güzel çay. Bana bir bardak çay ver, tamam mı?
ama ben istiyorum. Bu annemin.
Hayır hayır, o da yiyebilir. O da bizim arkadaşımız olsun. O da yesin bizimle beraber. Hadi çay doldur ona, bak çay orada. Çaydanlık orada, hadi doldur. Gel bak. Bak burada çaydanlık. Hadi doldur bakalım. Ay lıkır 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 doldu mu? Hadi bana da ver şimdi bir fincan, ben de içeyim. Ver. Ver hadi.
Hemen.
İlla dağıtacaksın orayı değil mi?
Ben.